Merhaba YouTube, ben Arda. Bugün size Roblox'ta e, temizlik oynuyoruz. Oyunda da yine şey yazacağım başla. Oynayabilirsiniz. Elimizde böyle su tabancası var. Heh. Bunu biz arkadaşlar araba yıkayacağız. Ve arabada su de, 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 deposu var. Orada denizden su dolduracağız. E, onu, onu güzel yapmış arkadaşlar. Şimdi yeni yer, yer gelmiş. Şimdi diyor ki buraya git diyor. Ve araba yıka diyor. Aşağı araba yıkanıyor. Oh, yıkadık. Devam devam. Heh, şöyle yıkalım. Evet. Suyumuz bitsin bir. Oyun oyun yapabilirsiniz. Gençler videolarda daha fazla oynanacak. Çünkü ben video rakamda hiçbir şey buldum. O B S'te ona daha fazla video çekeceğiz. Benim şimdi suyumuz bitti. Ben su su dolduralım. Önce biz hızlı gitmek gitmez ya. Bu ne yapacağız? Ne yapacağız burada? Ha, E. E basıp basıp basıyoruz. Ne oluyor? Doluyor, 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 doldu. Güzel. Böyle çok şey diyor ya. O, o biraz kaç kaçmamış arkadaşlar. Yani ete otursanız bence su su gitmemesi gerekiyor. Ben de şu Roblox yok. Roblox şey istemiyorum. Ben bu arada bir, bir gün karım ha. Şimdi yeni bölgeye geçeceğiz. Bugün üç bölge falan geçmek istiyorum. Yani o yüzden bir oynarız. Haydi düşünüyorum. Hadi devam. Hop. Hop. Devam edelim. Hemen gidelim su dolduralım. Şimdi dokuz yüz kırk kaç tane istiyor. Bunu söylüyorum. Yukarıda yazıyor. Yani yüzde altı olmuş daha diğer tarafın. Dolduruyor hemen. Doldu doldu doldur. Sesi güzel arkadaşlar. Şarkı güzel. Hemen devam edelim. Ben su, zaten su sıkıyor şu kendi kendine. Nasıl garip bir şey. Ama işte oyunu beğenirsiniz. Bu oyunu bitirmem bitirmem şu an bundan güzel bir seri, seri yapacağız. Yine bir seri. Hemen, oha su çok hızlı bitti. Ve şöyle yıkalım. Güzelce. Hop. Hop. Yıka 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 yıka. Bitti. Bir de şöyle şu dükkan var. Dükkan diye bir yer var böyle. Store yazıyoruz. Heh. Burada bize bu ne? Robux mu? Robux'muş. Bunu aşamayacağız. bir K'ya var. Ee, bir buçuk K'ya var. bir K'ya bunlar önünde amacımız takmamak mesela. Şöyle su bitti. Su bitti. Doluyor, doldu, doluyor, doldu, doldu, dolu. Tamam, doldu. Adam dolmuyor. Ben gidelim. İnşallah bu oyun sevecek. Şimdi aslında ben biraz kasayım. Bir bin K kasayım. Ona devam edelim. Tamam mı? Arkadaşlar ben şu an bin T L kastım. Şimdi şimdi şey alacağız sizle. Ee, şuradan çanta alacağız.
Alalım. Evet, altı çantamızda. Bu çanta ne kadar veriyor? Bayağı kapasitemiz arttı. Güzel. Şimdi ben bu, bu, bu bir tane arayı atıp bir, bir, bir bitirelim. Şimdi arkadaşlar her her yeri temizlemeyin. Teker teker temizleyin çünkü diğer aşağı e, para vermiyor. Yani böyle bir sadece hızlı para veriyor. Onu da öğrendim. Şimdi ben bir bin T L'den kasıp geliyorum. Hadi devam ki. Evet arkadaşlar ben şimdi bir, bir K'da kastım. Şimdi hemen yeni silahımızı alalım. Ben bir de on bir K temizlik yedim. Diğer bölge gitmiş yüzde elli yedi kaldı. yüzde elli yedisi oldu. Az kaldı. Bu araba yıkadım. Şu kutuyu yıkadım. Ve şimdi bu araba bitiyor. Az kaldı bu arabada. Hatta size birlikte yeni silahımızı alalım. Hemen bir, biz yeni silahımızı deneyelim. Aldım. Evet, spermatik. İşte bu silahın özellikleri yani yeni silahın ne oluyor diyor sorarsanız daha değişik sıkıyor. O yüzden devam. Hemen bir doldurayım. Yapayım. Doldu. Ben gidelim. Şöyle oyun bayağı zor bitecek gibi hissediyorum. Bu bugün bir bölge belki geçeriz ve belki, belki, belki geçmeyiz. O yüzden şimdi hemen devam edelim. Hop şöyle yapalım. Tamam. Yıka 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 yıka. Bu arada böyle önce en kolayını yıkayayım bence. Ona zora geçin. Geçelim. Tamam, buraya yıkalım. Buraya yıka şöyle. Ha şöyle. Cam bir saniye, cam bitsin, cam bitsin, hızlı bitsin. Bir tane şu adam ışınlanıyor ki arkadaşlar. Belki hile ya da bir şey. Anlatıyorum. Ama siyasi bakışlar daha daha iyi temiz arkadaşlar. Şimdi ben bir, bir de bugün yeni bölgeye geçelim. O yüzden daha fazla ben temizliğe devam ediyorum. Hadi devam ki. Evet arkadaşlar şu an ben şu niye kaydı aç açtım diye sorarsanız bir biraz videoda ilerlesin çünkü çok, çok, çok kısa olacak gibi. Çünkü biraz, biraz işim var. O yüzden bu video biraz ilerlesin. Biraz bize biraz sıkıcı olabilir. Bu ama bu oyun güzel ya. Bu oyunu çekeceğiz. Bu oyunu bitiririz. Hop. Hadi. Nasıl niye olmadı? Ha. Gel buraya bitirelim. İşte arabanın böyle küçük araba her yer sarı para geliyor. Yani sarı yanmadan bırakmıyor orayı. Her yer sarı para geliyor. O yüzden devam. Evet, ben hemen bir gideyim. Şey, şey yapayım. Depo doldurayım. Evet, ben şimdi depo doldurdum. Hemen geldim. Şimdi ben şöyle arabayı bitirelim. Evet. Böyle belki bu bölümde yirmi bölgeye geçemeyiz ama inşallah geçeceğiz diye ümit ediyorum. Hadi. Bir, bir tane araba. Bu can da bitsin. Can da bitti. Tamam, burası bitti. Hop. Burası bitsin. Hemen. Her yere bir yer yapmış adam. Evet, zor değil kasması. Doğru yere sıkınca tabi de. Ben de ben biraz doldurup geliyorum arkadaşlar. Evet, ben şimdi yine do-, depoyu doldurdum. Hemen devam edelim. Ara-, arabayı yıkamaya. Bir tane, aha bak arabayı şu an şey yapı çıktı ama araba daha bitmedi. Şurası kaldı. Ama öyle çıkıyor yani. Anlaşalım. Evet, şimdi bu arabamı bitirelim. Bit. Bitti mi? Az kaldı. Bitti galiba, bakayım bir iyice.
Şurada bir yer kalmış gibi hissettim, bakayım mı? Dur lan. Heh. Bu o bitti. Başka bir yer var mı bakıyorum. Yok. Tamam şimdi şeye geçelim. Zaten iki araba kaldı. Bu arabaya geçelim. Ben çatısını bitireyim. Çatı daha iyi para gibi düşündüm ben. Ben önce çatı, çatı bitireceğim ya. Evet, şöyle iyice yıkalım. İyice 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 iyice. Evet. Şöyle. Hop. Bayağı bitti gibi. Hemen ben bir, bir daha depo depo dolduruyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben yine bir depo doldurdum. Şu araba, şu arabayı da yapalım. Belki diğer bölgeye geçeceğiz bugün. Bilmiyorum. Geçen yılda bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bu araba bayağı uzun gidecek ha. Bu araba bayağı büyük arabamış. Ve bayağı su harcıyor. Evet. Orası bitti. Yer yer bitti. Hop şöyle yapalım. Hmm. Hop şöyle. Burada bayağı para kazanacağız. O da iyi bir şey. Paraya para demeyeceğiz. Tamam. Öyledir inşallah. Buraya bu üst taraf yapmanın anlamı kalmıyor. Tekrar depoyu depoyu yüklüyorum. Evet arkadaşlar şu an ben yine depoyu, depoyu doldurdum. Bu bu kaçıncı depo bilmiyorum ama. Şimdi şurada şu aha işte o bayağı iyi para verdi ha. Yine iyi para verdi, iyi para verdi. Yine bir verdi bayağı. Evet bayağı verdi zaten. sekiz yüz oldu altı yüzü. yüz bayağı verdi ya. Bayağı küçük yerle yaptırıyor ya. Burası var mı? Ne var? Şöyle. Şöyle burada var mı? Burada var. Hop tamam. Şimdi şu ön tarafa yapalım. Evet şöyle ön tarafa yapalım. Hop. Ön tarafa yapıyorum. Bitiyor galiba. Evet bayağı bitti. Şimdi aşağı hemen diğer bölgeye geç geçelim. Ben orada size görüşeceğim. Hadi hoşçakalın. Evet arkadaşlar ben, ben biraz da para kalsın. bir buçuk K oldu. Şimdi bu parayla ilgili alacağız. E, Noodles'tan Basic Made Noodles alacağız. Evet ben şimdi biraz kasayım. Sonra yeni bölüme geçip videomuzu bitireceğiz. Hadi devam ki. Evet arkadaşlar şu an yüzde doksan beş oldu. Son yeni size göre diye kaydı açtım. Şimdi yeni bölüme görüp bir de şu park alanı yaptığım şeyi görüp sonra ben de bu park alanı bitir. Diğer bölge biraz daha kasar, biraz da para, paraları basarız. Tamam mı arkadaşlar? Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Like'lar çok az. İnsanlar iyi de abone olan çok az. İşte kişi abone olmuyor. Biraz abone çoğaltırsa sevinirim. Evet. Çünkü ben çok mutlu oluyorum. Her bir izlenmeyle çok beni mutlu ediyor. O yüzden lütfen abone olun.
Evet. Bu aldığımda püskün püskürme aleti ve e, özel upgrade çok şey yaradı. Evet. Buraya hemen şöyle bitirelim. yüz seksen dokuz bitiyor. Ben hemen suyu doldurup tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben biraz yeni depo depo doldururum. Ben şimdi biz yeni bölgemize geçelim. Geçmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Yani artık paket geldi. Ben önce şu tüm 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 de hemen geçeyim ya. Hop geçiyorum. Geçtim. Yani yeni bölgemiz e, bir tane e, yani bahçe. Bahçede bayağı o bayağı kirli. Orada su çok uzak be. Güzel. Eee artık YouTube. Bugünlük bu kadar yeterli. Kanala like atıp abone olup e, videoya like atıp kanala abone olup zil butonunu açıp yorumlar isterseniz bu oyun varsa yazabilirsiniz. Devam gelsin istiyorsanız artık ha, bir dakika ben bunu nasıl döneceğim ha. Ee, tamam işte bu e, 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 elli milyon kaldı. Hadi bir dakika şöyle. Ha. Hoşça kalın.